Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bir psikolojik danışmanın gününün nasıl geçtiğini anlatmak istedim. Öncelikle psikolojik danışmanlık mesleği gerçekten çok önemli bir noktadadır. Çünkü öğrenciler genel olarak yaşadığı problemleri, yaşadığı sorunları gelip bizlere anlatmakta. Ondan dolayı bu noktada öğrencilerle kurulan o güven ilişkisi, o samimiyet ilişkisi gerçekten çok önemlidir. Ondan dolayı size bir günümü izletmek istedim. Lütfen kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar, bir psikolojik danışmanın odası nasıl olur? Sizlere şimdi bunu göstereceğim. Gel Kübra'cığım. Şimdi böyle bir minik bir masam var arkadaşlar. Masamın üzerinde genellikle öğrencilere hazırladığımız birebir kağıtları ve ders notları var. Onun dışında ekstra olarak da bir sonraki çekeceğimiz beden eğitimi öğretmeni ile ilgili videomuzun konseptlerinin sorularını hazırlamış bulunmaktayım. Onun dışında bu sırada öğrencilerin yaptığı deneme analizleri var. Deneme analizlerini yapıyoruz. Bu sırada da ders çalışma programlarını yaptığımız kağıtlarımız bulunmakta. Kısacası odamız bu şekilde ilerlemekte. Öğrencilerimizle görüşme yaptığımız böyle küçük bir odamız var. Bu kadar. Arkadaşlar, odamız kısaca böyle küçük bir oda. Görüşmelerimizi yaptığımız, öğrencilerimizin sorunlarını, psikolojik problemlerini dinlediğimiz ve haftalık olarak çalışma programlarını ve takiplerini yaptığımız.
Hocam, video çeken insanların kahvesi olur. Sizin neden kahveniz yok?
Güzel bir soru da keşke bunu bölmeseydim. Neyse. Kahvemizi alıp videoyu devam ediyoruz. Haydi gelin size kahve ısmarlayayım. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün günümüzden size nasıl program yaptığımı ve nasıl öğrenciyle iletişim kurduğumu göstermek istiyorum. Etik sınırlar çerçevesi içerisinde öğrenciyi size tabii ki göstermeyeceğim. Ve YKS sınavına hazırlananlar ve program yapmayı bilmeyen arkadaşlar, bu örnek de sizin için de güzel bir örnek olsun. Siz de bu şekilde kendi programlarınızı ayarlayabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet Deniz, hazırsan şimdi senin programını yapalım. Hazır mısın?
Evet.
Arkadaşlar ilk önce program yaparken baktığım şey denemeleri. En son denemelerde ne yapmış Deniz? İlk önce ona bakalım. Deniz, hedefin neresiydi?
Mühendislik.
Mühendislik için bu yaptığımız netler birazcık bizim için kötü netler. İlk önce analiz olarak yaparken de baktığımızda matematikten 6 netin nereden yanlış yaptığını, fizikten 4 doğru 1 yanlış yaptığını, kimyadan 5 doğru 2 yanlış yaptığını, biyolojiden de 3 doğru 3 yanlış yaptığını görmekteyiz. Ondan dolayı bizim daha fazla önem vermemiz gereken yerler bu tabloda baktığımızda matematik ve fen gibi görünüyor Deniz. Yani buradaki amacımız arkadaşlar.
Arkadaşlar yaptığımız programlar bu şekilde. İlk önce deneme analizini yapıyoruz. Deneme analizinden sonra çalışması gereken eksikleri belirleyerek o hafta yapacağı konuları düzenli bir şekilde dağıtıyoruz günlere. Şimdi ben günlere dağıtacağım. Videonun uzun olmaması için size o kısımları göstermeyeceğim. Başla.
Meslek seçimini nasıl yapmalıyım hocam?
Şimdi arkadaşlar diğer en çok gelen sorulardan biri de meslek seçimini nasıl yapmam gerektiğidir. Kameraya anlatacağım ama sen beni dinle. Arkadaşlar meslek seçimi yapmak istiyorsanız öncelikle kendinize şu soruyu sormanız lazım. Gelecekte hangi hayat standartlarında yaşamak istiyorum? Hangi kaliteli hayatı yaşamak istiyorum? Hangi meslekler benim yeteneklerime ve ilgilerime uygun? Bu gibi sorularla. Bunun dışında en önemli sormanız gereken soru ise ben hangi mesleği yaparsam mutlu olurum? Bu gibi soruları sorarak kendinize uygun mesleği seçmeniz lazım. Böyle bu mesleği seçerseniz bu seçtiğiniz meslekler, elektrikler yoktu, elektrikler geldi. Kendinize uygun mesleği seçmiş olacaksınız bu şekilde yaparsanız. Bunun yanı sıra rehberlik anlamında sorulması gereken sorular olduğunda da o sorular üzerinde konuşma sergileyerek rehberliğimizi yapıp bitiriyoruz. Sizler de nasıl program hazırlamanız gerektiğini umarım öğrenmişsinizdir. Veya yapamıyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir psikolojik danışmanın gününün nasıl geçtiğini gördüğünüz bu şekilde genelde öğrencilerle geçiyor. Görüşmek üzere.